EYT mağdurları tek bir ağızdan tek bir şey söyledi. Yeni formül kabul edilemez. Zaten her gün bir yenisi çıkan formülleri biz istemiyoruz. Bizim istediğimiz sadece bizim hakkımızın iade edilmesi. EYT'liler siyasi iktidarın sunduğu yeni formülün kabul edilemez olduğunu belirterek yol haritasının ve detaylarının meclise sunulmadan önce kendileriyle görüşülmesini istedi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Ulus'ta yeni EYT düzenlemesine ilişkin basın açıklaması yaptı. Çok sayıda EYT mağduru katıldığı basın açıklamasında prim, yıl tamam maaş nerede? Yasalar geri işlemez. Primler nerede SGK? Hakkımızı alacağız yazılı dövizler taşıdı. Ankara EYT SYDD Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Kotan yeni düzenlemede öngörülen formülün kabul edilemez olduğunu söyledi. Kotan emeğin ve alın terinin karşılığı olmadığını belirterek hiçbir şekilde ölçülemez, pazarlık yapılamaz. Formül, model, şart, kesinti, prim günü arttırılması, yaş şartının uzatılması gibi seçenekler kabul edilemez dedi. 8 Eylül 1999'da çıkarılan 4447 sayılı yasanın aleyhte geriye işletilmesi sonucu SSK Bağkur ve emekli sandığı mensubu çalışanların mağdur edildiğini belirten Kotan, çalışma hayatımıza 1-15 yıl arası yaş ve prim şartı eklenerek hak kaybı yaşatıldık. Bizler yasanın çıkış tarihi itibariyle uygulanmasını istiyoruz. Erken emeklilik diye bir söylemi istemiyoruz, kabul etmiyoruz. Artık yeter. Bu bekleyiş bir an önce son bulsun. Adalet geç de olsa tecelli etsin. Milyonlarca EYT'li kardeşlerimizin gözü kulağı hükümetimizden ve Çalışma Bakanlığımızdan gelecek olan olumlu haberlerde dedi. Basında ve medyada çıkan haberler nedeniyle endişeli olduklarını belirten Kotan, olumsuz haberlerin EYT camiamızda paniğe yol açarak kafa karışıklığına, bilgi kirliliğine dönüştürülmesi ve yeni bir mağduriyet yaşatılmasıdır. Oldu bittiye getirilmek istemiyoruz dedi. EYT ile ilgili çalışmalarda yer almaları gerektiğini söyleyen Kotan, ortaya çıkacak yol haritası ve detaylar meclise sunulmadan önce yeni bir mağduriyet yaratmadan çözüm olması konusunda karşılıklı fikir alışverişinde ısrarcıyız diye konuştu. Kotan taleplerini şöyle sıraladı. Aylık bağlanma oranları %70 seviyesine çekilmeli, prim gününü tamamlayanlardan GSS kesilmemeli, çalıştıkça prim ödedikçe düşen bir maaş bağlanması sisteminden vazgeçilip çalıştıkça prim ödedikçe artan bir maaş bağlanılması sistemine geçilmeli, staj ve çıraklık döneminde ise başlangıç tarihi SGK başlangıcı sayılmalı, prim günü eksik olanlara borçlanma imkanı tanınmalı. Bütün bunlar ayırt edilmeden SSK, SGK, Bağkur, emekli sandığı hepsine yansıtılmalı. Emekli olan ve halihazırda olacaklara en düşük asgari ücret ölçü alınmalı. Emekli aylıkları arasındaki büyük fark kapatılmalı, yakın seviyede eşitlenmeli. Şimdiye kadar bu süreyi beklerken her birimizin en az yaklaşık 350 bin, 400 bin alması gereken maaş ve harici yatan fazla prim ödemelerimiz dikkate alınmalıdır. Açıklama Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa çıksın bu yasa sloganıyla sona erdi.